Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Paquito Orman oynuyoruz.
Takımın kahraman yasaklıyor.
Solo ranked atıyorum. Videoya başlamadan önce de videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hop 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 hop. Sal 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 sal. Asla asla. Hayatta sana Paquito vermem.
Takımın kahraman seçiyor.
Hayatta. Hayatta Paquito vermem sana. Hah. Lan korktum anasını satayım. Evet, güzel bir oyun olmasını umuyorum.
Kahraman seçiyor.
Bol killi bir oyun olmasını. Evet abi, karşı biraz sıkıntı oldu. Sıkıntı çıkaracak. Hanabi sıkıntı, Gatot sıkıntı. Allah. Sanki var ya, rakip bana göre karakter şampiyonu seçmiş gibi. Hemen şöyle oyun başlar başlamaz. Şu ikinci barı dolduralım. Güzel. Ee, dört kişi bizim benim ormana yardım edecek. Harika abi. Daha hızlı orman dönmek demek. Daha hızlı dört seviye olmak demek. Nice, nice, nice. Geç kaldın yavrum, geç kaldın. Kaç kaç. Kaçacaksın zaten, kaçmak zorundasın. Böyle hemen ormanımızı keselim, dördümüz olalım, sonra ganklere başlayalım. Özellikle şu Obsidian'e hemen yardım etmemiz lazım. Abi aynı takımda hem Gatot hem Glow olması demek ne demek ya? Ya anlaştığında ne oldu? Nasılını satayım, bana bu hasarı kim verdi ya? Lan hadi sen!
Arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Şerefsiz, bir de en son feni çekmesi yok mu anasını satayım? Lan oğlum neredesiniz? Gerizekalı. Sen... Ya oyun niye kasıyor abicim? Oyun niye kasıyor? Niye niye? Güzel fight yaptık. Feni'yi de kestik. on yükümüzü de doldurduk mis gibi. Üstten şeyi hallediyorlar. Ben de şey yapacağım. Redimi alıp Glow'ya gideceğim. Gideceğim de o adam zor ölür işte. Feni lavuğu da almış mı mavisini? Almış.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel. Gel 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 gel. Sömür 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 gel.
Takım arkadaşın katledildi.
Ananı. Ay hadi hadi.
Geri çekil.
Ananı.
Tamam.
Of. Hemen gidelim şeylere de adamlara yardım edelim. Oyun başında kaplumbağayı çalmamız iyi oldu. Ay tuttursam var ya gebermişti o. Nice. Da yapma kankam yapma. <laughs> Geri zekalı. Ormanımızı temizleyelim abi. Sonra hemen şu anı bir keselim. Hemen şu anı bir keselim. Teke hazır olun. Teke teke teke. <clears throat>
Kuleniz yıkıldı.
Hmm. O kalkan ne öyle ama koyayım, ömür boyu kaldı onda.
Kuleniz saldırı altında.
Change. Change, senden nefret ediyorum Change. Senden nefret ediyorum Change. Buna da hiç tek başıma dalmak istemiyorum.
Düşman katledildi. Üçte üç. Takımın bir kuleniz saldırı altında.
İşte gıcık ya, gıcık işte. Geldim, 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 geldim. Tak. Kalita gelsene buraya. Heh, gel gel. İpne sana.
Katledildin. Takım arkadaşın katledildi.
Ulan anasını satayım.
Düşman katledildi.
O ultiyi şimdi mi açıyorsun sen? Al abi kuleleri. Al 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 al. Bugün ben niye bu kadar gerginim ya? Araba ol hadi. Vur şu lavuğa vur. Vur şu lavuğa. Vur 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 vur.
Hmm, nerede lan o?
Ezip geçti.
Allah! Başlayacağım kalkanına. Çok lakayt oynuyorum oyunu var ya. Hadi abi, hadi abi, hadi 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 hadi. Valla bol killi oyun olmasını umuyorduk da hiç bol killi olmadı. on kill ne anasını satayım. Neyse. Oyunu kazanıyoruz biz, ona bakalım. Hmm, Feni'nin mavisi vardı diyeceğim, yokmuş. Şuradan kendi mavimizi alalım. Lan Feni, keşke seni burada yakalasaydım. İyi güzel, A D C'miz sağlam vuruyor.
Buraya kadar.
<laughs> Yoldan geçerken kill aldım, çok iyi ya.
Kuleniz yıkıldı.
Gıcık ya. Şimdi canman bırakmadı. Hanabicik gel gel. Gel gel. Gel gel. <laughs> Ah, keşke ben kesseydim onu. Nice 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 nice. Tamam, benim bir tane ona vurmam yetti.
Anlaşıldı.
İyi ki pençeyi bastık. İyi ki, iyi ki.
Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor.
Güzel öldü. Adam arkadaşlar. Ee, bugünkü oyunumuz sakin bir oyun oldu. Böyle bol killi, bol aksiyonlu bir oyun yerine sakin bir oyun oynamayı tercih ettim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve yeni videolardan da haberdar olmak için arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsanız hoşça kalın, bay bay.